Arkadaşlar merhaba. Aras Sürücü Kursları eğitim videolarıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz trafik kazaları ve cezaları arkadaşlar. İlk olarak trafik kazalarının genel durumu, kaza faktörleri, kusur payları, kusurlu davranışlara bakacağız. Daha sonra kaza sonrası yapılacak işlemler ve incelenecek hususi prosedürler. Üçüncü olarak arkadaşlar hukuki sorumluluk ve sigorta, trafik suçları ve karşılığı cezalar, ceza puanları, trafik suçlarına itiraz izlenecek yol ve yöntemlerle ilgili itiraz makamlarına bakacağız arkadaşlar. İlk olarak trafik kazalarının genel durumu, kaza faktörleri, kusur payları, kusurlu davranışlar. Ülkemizde arkadaşlar kaza oranı bir hayli yüksek. Bunun da belli başlı bazı sebepleri var arkadaşlar. Bunların en başında gelen sebep ise kurallara uyulmamasıdır. Kazaların en önemli nedeni insanların kurallara uymaması arkadaşlar. Ülkemizdeki trafik kazalarının başlıca nedenleri: bir. Aşırı hız, hatalı sollama, kavşaklarda geçiş hakkı kuralına uymama, kırmızı ışık ihlali, alkollü araç sürme, uykusuz ve yorgun araç sürme gibi nedenler arkadaşlar sıralanabilir. Araçlardan kaynaklanan belli başlı bazı sebepler de olabilir arkadaşlar. Bunlar ise en çok rastlananlar fren patlaması veya lastik patlamasıdır. Yine e, yollardan kaynaklanan sebepler de vardır. Bunlar da arkadaşlar karayollarında kazaya sebep olan yol kusurları vardır. Bunlara bakacak olursak yolda münferit çukur, yol satında gevşek malzeme, düşük banket, tekerlek izine oturma, kısmi veya münferit çökme, trafik işaretlerinin eksikliği de kazalara sebep olabilir arkadaşlar.